Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şöyle ilk <laughs> güzelliğimle bir videomu açmak istedim. Ee, yeni türlerimiz geldi İthal'den. Bazısı tabii ki satışta olanlar vardı. Ee, bazısı yeni geldi arkadaşlar. Ee, çok istenilen türler vardı tabii ki. Onlardan da getirdim. Şöyle şu e, sarmaşık türü özel bir tür arkadaşlar. Bundan getirdim. Şöyle sarkan bir tür. Bunu da uygun fiyatla ayıracağım inşallah. E, bugün fırsat bulamadım çünkü e, kargom çok geç geldi. Şöyle kırmadan dallarını bir oturtayım. Harika bir şey arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem ötesi. Yani bundan kesinlikle herkes almalı diye düşünüyorum. Şöyle toprakları e, dökülmüş. Daha temizlenmedi, kurumadı arkadaşlar. Bakın çok güzel. Sarkıcı bir tür. Şöyle harika bir şey ama yaprakları böyle kalp kalp arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Yani e, doldurdum de <laughs> odayı doldurdum arkadaşlar. Odanın içinde açtım. Şöyle göstereyim bakın. Muhteşemler. Hepsine ben bayıldım. E, aglonomalar geldi. Yeni bir türümüz var mesela. Şundan geldi. Dediğim gibi sarmaşık türümüz var. E, şimdi tek tek göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Şu türlere bayıldım. Ee, şunlara bayıldım yani açıkçası. Çok güzeller, çok. Evet, harikalar arkadaşlar, harikalar. Bakın şöyle o kadar etli, o kadar diri yaprakları var ki maşallah. Tam bir anaçlar. Şöyle inanın çok güzeller. Ben bayıldım. Piramiloa diye geçiyor galiba bunların ismi. Bunu ilk defa hani görüyorum ben. Hani daha önce tabii görüp izlediklerim oldu ama hani benim elime ilk defa gelip ilk defa satışını yapıyorum. Ee, çok harika bir e, yapısı var. Bunlar ithal geldi arkadaşlar. İthal serasından geldiği için bu kadar büyük, canlı ve diri. Böyle menekşe türü arkadaşlar. Bu da çiçekleri de gelecek zannedersem ve çok merak ediyorum nasıl bir çiçeği var. Bakın şurada. İnşallah açar. Çok beğendim. Çok büyük, çok diri. Maşallah o kadar büyük ki yapraklarına bakar mısınız? Elimden daha büyük. Tabii gelirken şöyle e, alt yaprakları biraz hasar görmüş. Onları temizleyeceğim. E, ayrılabilecekleri ayıracağım. Ondan sonra fiyatlandıracağım arkadaşlar. Böyle bütün halde biraz pahalı. Hani beş yüz elli T L e, <laughs> böyle bütün halde bayağı bir şey. E, şöyle bir bakayım e, fiyatına. Ondan sonra Ayırdıktan sonra belirleyeceğim fiyatlarını. Çok güzel bir yapısı ve çok diri arkadaşlar, maşallah taş gibi. Ve şu içi var ya, inanılmaz derece simli simli parlıyor. Aynı episkiyalar gibi, bakar mısınız? Çok güzel, bayıldım. Bayıldım yani. E, bu türümü gösterdim. Şu patosumu gösterdim. Buna da bayır, bayıldım. Ve bakın bunun içi de nasıl simleri parlıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle göstereceğim. Çok güzel simli simli. Bu da bakın şurada parlıyor arkadaşlar. Bakın şurası parlıyor. Görebiliyor musunuz? Ben hani yaklaştırdığım için biraz gölge oluyor. Onun için ay harika harika. Buna da bayıldım. Bunu da uygun fiyatlı ayıracağım arkadaşlar. Şöyle episkiyalarım geldi. Episkiya soranlarınız var. Bakın şu renk arkadaşlar. E, nar çiçeği, kırmızıya yakın bir renk tonu var bunun da. Şöyle bunun da ayrımını yapacağım. E, her birinin. Biraz tabii e, kargoda geliyorken şöyle e, yıpranabiliyorlar hafif. Hem kendilerine gelsinler hem de isteyenlere güzel bir ayrım yapalım. Evet, şöyle bir e, kızım var. Şöyle arkadaşlar, maranta. Çok güzel bir kız. Maşallah o kadar güzel ki. Şu yaprak yapısı kabartılı ve e, şöyle kadifemsi bir dokusu var arkadaşlar. Çok güzel bir e, tür maranta. Bu da bir dua türü. Dua çiçeği türü. Bunu da ayrım yapacağım İnşallah arkadaşlar. Sonra şu kızı var bakın. Dediğim gibi hani çoğunun fiyatı tam net belli değil. Ama inşallah şey olursa, e, vakit bulursam hepsini ayıracağım. Yarın fiyatlandırırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çünkü bugün e, inanın vakit kalmadı. E, çok geç geldi. Çocuk da durmuyor. Huysuz. Hani yapamıyorum. Şöyle bakın, harika pilea türleri geldi. Bunları da şöyle uygun fiyatlı olarak ayıracağız arkadaşlar. Muhteşem olacak. Bunlardan da isteyen varsa Elvan Hanım bana da ayırın desin. Çünkü bundan sadece ben iki adet aldım. Şöyle iki adet var. Muhtemelen altı kök falan çıkacak. Ee, ondan dolayı hani ilk yazanlara ayrım yapabiliyorum. Şöyle hoyalarım geldi arkadaşlar. Şu hoyalar çok güzel, e, özel bir tür. üç adet geldi. Elinde üç adet varmış. Bunlar da zaten ayrılmıştı. Şöyle Bunları da ayıracağız inşallah. Hangileri olduğunu yazacağım. Ve şu kızlardan geldi arkadaşlar, bakar mısınız? Bu da pilea türlerinden. Bakın çok güzel. Şu kahverengileri biraz daha ışığı e, gördükçe daha da güzel oluyor. Bildiğiniz kabartmalı kabartmalı arkadaşlar, bakar mısınız? Dişli dişli duruyor. Çok güzel bir tür, dayanıklı bir tür bu da. Harika bir şey. Bunu da ayıracağız. Uygun fiyatlı <laughs> göndereceğim size. Şöyle bakın. Çok güzel yaprak yapısı, deseni ve rengi var. Çok harika bir şey. Bununla geçtik. Ee, şuraya geldik. Şöyle bir yine dua çiçeğim var. Bunu da ayıracağız inşallah. Bu da ilk defa geldi arkadaşlar. Ee, bir küçük olarak satmıştım bir adet. Bir daha getirdim. Bunu da ayıracağız. Şöyle bakın, şu kızdan getirdim yine. Bu kızdan da satışa çıkacak. Ee, şöyle aglonemalarım var. sekiz yüz elli. Şu geldi yeni bir tane daha arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Bunun rengine ben bayılıyorum. Çok harika bir tür. Şöyle bakın. Çiçek de açacak galiba. Şuradan çiçek sapı vermiş. Çok muhteşem arkadaşlar. Kaçırmayın. Serada inanın zor buluyoruz. Artık böyle güzel form ve dolulukta hani kalmamış. Şundan bir adet daha geldi arkadaşlar. Bunun rengi de çok hoş. Bu biraz daha böyle yuvarlak yapraklı. Ee, şöyle sekiz yüz ellilik bir tür. Bakın bu da çiçek açacak arkadaşlar. Böyle çiçek açıyorsanız bu aglonemaların çiçekleri çok hoş değil. Koparabilirsiniz. Ee, yani gücünü onu harcamasın. Şöyle bir zeytin e, dallı, şöyle zeytin yapraklı, zeytin dallı bir duam daha geldi. Şöyle arkası yine mosmor. Şöyle kaldırdı mı arkadaşlar, morun asaletiyle yeşil çok güzel. E, bunu da ayrım yapacağım. Uygun fiyatlı. Şöyle kırmızı kızımdan bir daha geldi. Onları da satışa çıkaracağım. E, şu tür ilk defa geldi arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şurada göstereyim daha net görün. E, büyüklük ve ebat olarak bakar mısınız? Çok güzel. Muhteşem bir tür. Baya baya büyük. Şu çizgileri muhteşem. O kadar harika ki. Bayıldım bayıldım yani bayıldım. Ee, bundan da iki adet kaldı sadece arkadaşlar. beş yüz T L'ye isteyenler varsa çok güzel bir fiyat. Hem iç mekan hem dış mekan. Mesela böyle seh-, sehpalarınıza yere bir köşeye koyabilirsiniz. Koltuk arası dediğimiz sehpa üzeri ya da yerde çok güzel e, görünür. Harika ya. Vallahi bayıldım ya. Çok güzel bir yapısı var yani. Şöyle ince uzun sivri yapraklı. Bakın içindeki çizgilerde böyle.
İnce uzun geliyor arkadaşlar. Şöyle. Bu da beş yüz T L. iki adet mevcut elimde arkadaşlar. Bir tane de şöyle var. beş yüz T L'ye isteyenler varsa alabilir. Yine şu kızdan getirdim. Ben buna bayıldım. Bu kız çok hoş, çok güzel bir kız. İsteyenler vardı. Tekrar dönüş yaparsanız arkadaşlar bunu da uygun fiyatlı ayırıp satışa sunacağım. Şöyle. Boyutları çok güzel. Fiyatlar da uygun olacak. Şöyle. Hepsi de e, kaçırmayın derim <laughs> yani. Hepsi de böyle bütün bütün geliyor arkadaşlar. E, biz bunları uygun fiyatlı olarak satışa çıkarıyoruz. E, dediğim gibi e, bugün arkadaşlar e, sadece bütün olarak paylaştım. Fiyatlandırma yapamadım bazılarını. E, çünkü kargom yeni geldi akşam üzeri. E, şimdi e, videom yayınlanacak, atacağım, yüklenecek derken vakit geçiyor. E, dediğim gibi istediğiniz türlerden varsa tekrar yazabilirsiniz. İlk e, ayırtanlara ayırıyorum arkadaşlar. Yazanlara e, ayrım yapıyorum. E, bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz doksan beş altmış altı altmış dört numaralı e, WhatsApp sipariş hattından bana ulaşıp e, sipariş oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar hızlı dönüş yapıp ilgilenmeye çalışıyorum. Sepetlerinizi açıyorum. Siz seçim yaptıkça ben sepetlerinize e, ayırıyorum arkadaşlar. Sonra da tek tek e, isimlerini bildiklerimin isimlerini yazarak e, fiyatlarını da yazıp toplayıp e, size fiyat bilgisi atıyorum. Toplam hesap yapıyorum. Sonra I B A N numarası atıyorum arkadaşlar. I B A N'dan ödemesini yapıyorsunuz. En son adres bilgilerinizi atıyorsunuz. Ben de sizin kargo çıkışlarınızı sağlıyorum. Biliyorsunuz e, pazar gününden başlayarak perşembe gününe kadar kargo çıkışlarım oluyor. Her gün kargo paketliyorum. Perşembe günü de yeni türler geliyor böyle. Arada da yeni türler geldiği de oluyor. E, paket açıyorum arkadaşlar. Bunların ayrımını yapıp satışa çıkartıyorum ve e, her gün satışım devam ediyor. Yeni gelenler için söylüyorum. E, eğer beni yeni görüp yeni takip edenleriniz varsa lütfen abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz ve her gün yeni gelen ürünlerden e, haberdar olursunuz arkadaşlar. E, bu güzellikleri kaçırmayın. Bunlar harika türler. Hepsi de ithal serasından geldiler bunlar. Dediğim gibi e, sipariş oluşturmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Hasarlı yapraklar var. Bakın bunları alacağım. Bunları kesip düzgün bir hale getirip e, size sunacağım arkadaşlar. E, şu türe bayıldım. Ayrıyeten çok çok güzel gerçekten e, hoş bir tür. Şimdi bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. iki dakika hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, şu güzelliklerim de geldi. Bakın bunlar hep böyle cimno kaktüsler, verigatalı özel türler arkadaşlar. Renk renk, bıcır bıcırlar. Çok güzel. Bakın şunun pembeliği var. Şöyle çiçek de açmak üzereler. Çok güzeller. Bunlar yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa bana şöyle ekran fotoğrafı alın, işaretleme yaparak bana dönüş yapabilirsiniz. Hepsi de harikalar ve şöyle tomurcuktalar. Bakın hepsinin de tomurcuğu mevcut arkadaşlar. İsteyenler için çok güzel, çok e, özel türler bunlar biliyorsunuz. Kaktüslerin de ayrı koleksiyoncuları var. İsteyenler varsa dediğim gibi ulaşabilir. Çok beğendim. Çok harika. Şuna da bayıldım. Bakın şu çok güzel. Beş buçukluk saksıda arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim. Harikalar. Mesela şunun şurası pembe. Çiçekleri ne renk bilmiyorum. Bunlar yüz T L. Şöyle bakın. Çok güzel. Bakın şuna. Şöyle. Kaç tane tomurcuğu var üstünde. Muhteşem yani. Bakın arkadaşlar. Şu açacak. Şu bir farklı. Şöyle. İlaç gelmiş üstüne. Beyaz beyaz ilaç sıkmışlar. Şu açmış. Belki açabilir. Çünkü bu biraz şöyle yatıktı arkadaşlar. E, kargoda. Şöyle otuz bir numara yazmışlar üstüne nedense. Ha, otuz iki. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Beni yorucu bir saat bekliyor. Dediğim gibi şunların ayrımını yapıp yarın tekli fiyat halinde satışa sunacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.